Bu kamu özel ortaklığı öncelikle model olarak bizim desteklediğimiz model.
Siz o yüzden sordum.
Ama hangi şartla? Sürekli akar olan projeler için. Yani o projenin illaki bir nakit akışı olacak. Yoksa nakit akışı üretmeyen projeyi kamu özel ortaklığı yapmanın hiçbir anlamı yok.
Anlamı yok.
Biz zaten parti programımıza bunu yazdık ilk kuruluşta, Mart'taki kuruluşta. Ancak bu şartla dedik biz kamu özel ortaklığı projelerini destekleriz, destekleyeceğiz. Fakat şöyle bir sorun var ki bu kamu özel ortaklığı projeleri çok pahalıya mal oldu. Bakın gelecek yılın bütçesine konan bu garanti ödemeleri 31 milyar lira. Çiftçi desteği 22 milyar. Bu kamu özel ortaklığın için ödenecek garanti rakamı 31 milyar lira. Yani %50 tarımdan daha fazla sırf bunların garantisine para gidiyor. Bu ihaleler yapılırken zamanında şeffaf yapılmadı. Katılımcılık anlayışıyla yapılmadı. Şartnameler böyle çok kısa bir süre içerisinde sınırlı sayıda şirkete gönderildi. Sadece onlardan teklif alındı ve yüründü gidildi. Şimdi o benim bakanlığım dönemindeki proje sayısı çok az öncelikle. İkincisi de bu ihaleleri yapanlar tamamen başka bakanlıklar. Yani başta Ulaştırma Bakanlığı olmak üzere başka bakanlıklar. Aynı tarihlerde biz sistemi topyekun değiştirmek için bir yandan Avrupa Birliği mevzuatını getirelim şu ihaleleri diyoruz. Bir yandan onun mücadelesini veriyoruz ama bir yandan da işte öbür bakanlık ihaleleri yapıyor, geçiyor, yapıyor, geçiyor.
İhalesi.
Ya hani tamamen kapatıp o tarihte <laughs> ipi koparmak var ya da hep içeriden düzeltmenin mücadelesi var. Biz o dönemde sistemi içeriden düzeltmenin mücadelesini veriyorduk.